Mardin, Şırnak, Batman, Diyarbakır, Urfa gibi illerde geçen yıl neredeyse hiçbir şekilde hasat alınmadı. Çiftçilerimiz, üreticilerimiz çok ağır bir mağduriyet yaşadı. Ağır bir borç yükü altına girdiler ve bu yıl borç yükü ile birlikte tekrar ziraat yaptılar. Şu anda çok ciddi sıkıntıları ve sorunları var. Kuraklık sabit ve mazbut olduğu halde incelemeler sonuçlarında bunlar tespit edilip tutanaklar altına alındığı halde ki biz buna bir felaket diyoruz. Yani afet olarak isimlendiriyoruz. Buna yönelik bir adım atılmadı, mağduriyetleri giderilmedi ve bu kuraklık ödemeleri henüz yapılmadı. Daha önce don felaketi yaşandı malum Anadolu'nun birçok ilinde. Ancak bu don felaketine karşı çiftçilerin mağduriyeti giderildi, ödemeleri yapıldı, zarar ziyanları kendilerine verildi ama kuraklığı yaşayan bu illerimizdeki çiftçilerimizin bu mağduriyeti henüz giderilmedi. Çok ciddi bir beklenti içerisindedirler. Halen bu beklenti devam ediyor ve özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu işe el atması, mağduriyetin giderilmesi yönünde bir beklentileri var. Tarım Bakanlığımız ve ilgili kurumlar bu işi dosyaladıklarını, belge altına aldıklarını ve külliyeye yolladıklarını ifade ediyorlar ancak henüz bu noktada bir gelişme söz konusu değildir. Değerli arkadaşlar, yine Mardin Midyat Acırlı mahallesiyle alakalı da bir soruna kısaca değinmek istiyorum. Acırlı daha önce bir belde idi ancak Büyükşehirler Yasası sonrasında Midyat'ın mahallesi haline getirildi. Burada tapu kadastroya dair çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Parseller, evler, tapular birbirinin içine girmiş ve çok ciddi bir keşmekeş söz konusudur. Milletin evi başkasının adına, avlusu bir başkasının adına olan birçok örnek var. Birçok parsel durumları belirsizdir. Halen tespit edilememiştir, iç içe geçmiştir ve tespit dışıdır. Birçok parsel de hazineye kaydedilmiştir. Yani çok ciddi bir karışıklık ve mağduriyet söz konusudur. Daha önce bu mesele defaten ilgililere götürülmüş, her seferinde sözler verilmiş ama maalesef seçimlerin sonrasında bu sözler unutulmuş. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bu sözlerin yerine getirilmesi, keşmekeşin bitirilmesini talep ediyorlar. Çünkü ciddi bir karışıklık söz konusudur. İnsanlar mağdurdur. Bu sorunun bir an önce çözülmesi gerekir. Bu vesileyle biz de onların taleplerini ifade etmiş olalım.